Biyolog Doktor Daniel wrapp ile lamalarda bulunan antikorlar Covid on dokuzu yenmemize yardımcı olabilir mi adlı röportajı sizinle paylaşmak istiyorum. Spike proteini nedir ve ne işe yarar? Spike protein bir koronavirüsün yüzeyinde bulunan bir proteindir. Görevi virüsü bir konak hücrenin üzerinde bir reseptöre bağlamaktır. Bağlandıktan sonra virüsü, virüs zarını konak hücre zarı ile birleştirir. Böylece virüs hücrenin içine girip çoğalma işlemine başlayabilir. Spike proteini virüsün hücrelerimize girmek için kullandığı ana mekanizmadır. Bu nedenle spike protein düzgün bir şekilde çalışmazsa virüs nötralize edilir ve bulaşıcılığını kaybeder. Neden lamalara odaklandınız? Devegiller, develer, lamalar, alpakalar ve diğer birkaç hayvanı içeren bir ailedir. Bu aile nano antikorlar olarak adlandırılan küçük antikorlar, bağışıklık sistemi tarafından zararlı proteinler ve virüslerle savaşmak için üretilen proteinler üretiyor. Devegillerin antikorları bedenimizin ürettiği geleneksel antikorların boyutunun yaklaşık yarısı kadardır. Ve bu küçük boyuttan dolayı daha kararlıdırlar ve daha büyük antikorların bağlanamayacağı küçük ceplere bağlanabilirler. Bu yüzden lama antikorları koronavirüslerin spike proteinlerine bağlanabiliyorlar. İlk önce başka bir koronavirüs SARS-CoV bir üzerine çalışıyordunuz. Çalışmalarımıza iki bin on altıda şimdiki salgından daha önce başladık. Bir lamayı MERS koronavirüs ve SARS-CoV bir koronavirüsüne karşı bağışık hale getirmeyi başardık. Şu anki salgın ortaya çıktığında biz de tam olarak bu araştırmanın sonuçlarını yazıyorduk. Bu yüzden Çin Hastalık Kontrolü ve Önleme Merkezi tarafından açıklanan SARS-CoV iki genom dizisine baktık ve onu SARS-CoV bir spike proteinin dizisiyle karşılaştırdık. Araştırmamıza dayanarak lama antikorunun bağlanacağı bölgenin iki virüs arasında benzer olacağını biliyorduk. Bu yüzden antikorumuzun SARS-CoV iki spike proteine bağlanmasını test etmek için de zaman ayırdık. Oldukça yüksek bir yakınlıkla bağlandığını gördük. Daha sonra bu antikorun SARS-CoV iki enfeksiyonunu önlediğini göstermek için hücre kültüründe bazı çalışmalar yaptık. Ayrıca laboratuvarımız SARS-CoV iki spike proteininin atomik yapısını açıkladı. Bunu da Şubat ayı başında Science dergisinde yayınladık. Bu nedenle bu reaktiflerin hepsine, yani kimyasal reaksiyondan başka bir maddeye etki eden bir madde zaten sahiptik ve antikorumuz da hazırdı. Bağlanmayı test etmemiz kaçınılmazdı.
Klinik öncesi testlere başladınız mı? Evet, başladık. Bu araştırmayı Belçika'da Gent Üniversitesi'nde bazı araştırmacılarla ortaklaşa gerçekleştiriyoruz. Onlar hamsterlarla klinik öncesi çalışmalara başlamışlardı. Ne tür bir gelişme göstermişlerdi? Hayvanların canlı virüslerle enfekte edilmesi işleminde güvenlik ile ilgili çok fazla zorluk var. Ama hamsterlarla olabildiğince çabuk çalışıyorlar. Her şey yolunda giderse sonunda insanlara geçebilmemiz için insan olmayan primatlarla çalışmaları organize edecekler. En iyi durumda önümüzde ne kadar bir zaman var? İnsanlara uygulanacak onaylanmış bir ürün elde edene kadar yaklaşık bir yıl geçeceğini düşünüyoruz. Bu antikorlar insan hastalara nasıl verilecek? Geleneksel diğer ilaç tedavisine çok benzer bir şekilde enfeksiyonla gerçekten e, aşılamanın aksine antikor tedavisinin en büyük avantajlarından biri zaten enfekte olmuş kişilere uygulayabilmeniz ve hastalıkla hızlı savaşmaya başlayıp semptomlarının şiddetini e, azaltılması potansiyelinin olmasıdır. Antikor tedavisi ile aşının arasında ne fark var? Aşının etkili olabilmesi için hastalığa maruz kalmadan yaklaşık iki ay önce yapılması gerekli. Bu insan bağışıklık sistemini bir patojen ile rahatsız ediyor ve kendi antikorlarını üretmesine ve ileride enfeksiyonla mücadele edebilmesine imkan veriyor. Ne yazık ki bu yöntem daha önce enfekte olduysanız bir işe yaramaz. Bu durumda enfekte olmuş kişilerin iyileşmelerine yardımcı olmak için bir antikor tedavisine ihtiyacınız var. Bu tedavi önleyici bir önlem olarak da kullanılabilir mi? Evet, sağlık çalışanları gibi insanlara bu ilacı uygulayabilir ve daha sonra hastaları tedavi ederken enfeksiyona karşı duyarlılıklarını azaltabilir veya hastalığı önleyebiliriz. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın, bilimle kalın, hoşça kalın.